<laughs> Aşırı komik. Oh! Ne yapıyorsun sen? Asıl sen ne yapıyorsun? Heh? Sen ne yapıyorsun? Ne vuruyorsun bana? Asıl sen yaptığının farkında mısın? Ben sana hiçbir şey yapmadım. Yapmışsın. Yaptığın şeyi biliyorsun. Sana hiçbir şey yapmadım. Hırsız olmuşsun. Hırsız olmuşsun. Ne hırsızı? Kız arkadaşımın en değerli şeyini almışsın. Neyi? En değer verdiği 100 TL'sini çalmışsın. Evet, çaldı. Sen artık hırsızsın. Öf yeter! Öyle mi olmuş ya? Ben şimdi katil mi oldum? Ben katil mi oldum? Kahverengi vaşak. Eşya inmem lazım.
Aslan! Mavi aslan! Canım uyan! Mavi aslan uyan canım! Aslan lütfen uyan! Mavi aslan lütfen uyan! Aslan uyan!
Ne oluyor? Sen benim canımı öldürdün. Bir dakika. Yanlışlıkla oldu. Gerçekten yanlışlıkla oldu. Yanlışlık bana değmez. Manyak mı oldun? Katil oldun, katil. Sen ne demek onu düşürüyorsun? Evet. Heh, ne demek düşürüyorsun? Katilsin. Hayır, katil değilim. Katilsin, anladın mı? Şimdi ona ne olacak ha? Ölürsen ne yapacağız biz? Bilmiyorum gerçekten. Kahverengi başak.